Bugün e, günün röportajı bence Cansu Çamlıbel, sevgili meslektaşım, dostum T yirmi dörtte Mümtazer Türköne ile görüşmüş. Mümtazer Türköne son dönemde yazdığı yazılar, yaptığı yorumlarla özellikle gündemde. Neden? Çünkü kendisinin Sayın Bahçeli'yle dostluğu biliniyor. Yani e, bu gizli bir bilgi değil. Söylediklerini Bahçeli adına söylemiyor. Bunu kendisi ifade ettiği için bu şekilde e, ben de kullanıyorum. E, Mümtazer Hoca diyor ki ben yani Bahçeli konuşuyor gibi düşünmeyin beni. Ama o konuştukça Sayın Bahçeli de ilgiyle takip ediyor ve onaylıyor benim bildiğim kadarıyla. Kızmıyor en azından e, Mümtazer Türköne'nin Bahçeli'ye ilişkin yaptığı yorumlara. Bugün Cansu Çamlıbel'in röportajının manşetiyle başlayalım isterseniz. E, Mümtazer Türköne ne demiş? Erdoğan çözüm sürecini tırpanlayacak, Bahçeli de bunun üzerine erken seçime götürecek. Çünkü hukuka dönmeden sürecin başarı şansı yok. Hukuksuzluk zemininde terörsüz Türkiye'nin başarılı olma ihtimali yok. Bahçeli bunun bilincinde. Onun için İmamoğlu davası siyasidir, bir an önce bitirilsin diyor. Çok önemli bir cümle. Yani diyor ki Mümtazer Türköne, çözüm süreci meselesinde AK Parti ile M H P arasında bir görüş farklılığı var diyor. Bir görüş farklılığı var ve bu çözüm sürecini bir akamete uğratırsa diyor, bir akamete uğratırsa o zaman Bahçeli e, erken seçim kartını kullanabilir. Bir başka ilginç ifadesi, İmamoğlu'nu kent uzlaşısından yargılamak çözüm sürecini imha ederdi. Ederdi, eder, ediyor, edebilir. Çünkü şu anda kent uzlaşısı dosyası devam ediyor ama İmamoğlu o dosyada takipsizlik kararı, tutuklama kararı almadı. İki ayrı dosyadan, iki ayrı dosyadan e, yargılanıyor biliyorsunuz ve bu dosyalardan birinden serbest kaldı. Medya A Ş yolsuzluk, rüşvet vesaire suç isnatlarıyla yargılanıyor. Tam ben bunu aktarırken bu arada son dakika gelişmesini ekranda görüyorsunuz. DEM Parti heyeti İmralı'ya gidiyor. O heyetin kim olduğunu da az önce Aslı söyledi zaten. Grup başkan vekilleri, çünkü Sırrı Süreyya Önder halen hastanede. Bahçeli ve Öcalan yeni bir ulus devlet inşa ediyor. Bu cümle çok tuhaf gelebilir. Bu haliyle oksimoron bile gibi düşünülebilir. Bahçeli ve Öcalan nasıl bir yeni ulus devlet inşa ediyor? Ama işte Türköne anlatıyor. Çözüm süreci budur. Seçim olur, C H P iktidara gelirse hukuk kendiliğinden gelir. Yani Türköne diyor ki hukuk diyor, e, hukuk çözüm süreci, hukuk diyor e, C H P eğer iktidara gelirse, C H P eğer iktidara gelirse olur diyor. Çözüm sürecini başarılı kılmak için başka alternatifi kalmazsa Bahçeli bunun önünü açar. Neyin önünü açar? Erken seçimin.
Erken seçimin ve C H P'nin iktidarının önünü açar. Bir daha dönelim ona. Bir, bir öncekine bir daha dönelim. Aslı çok önemli. C H P iktidara gelirse hukuk kendiliğinden gelir. Çözüm sürecini başarılı kılmak için başka alternatifi kalmazsa Bahçeli bunun önünü açar. C H P'nin iktidarının önünü açar. Özgür Özel'in geçtiğimiz günlerdeki açıklamalarını da dikkatle dinlemekte fayda var. Son dakika DEM Parti heyeti İmralı yolunda bir kez daha izleyicilerimize hatırlatalım. İmamoğlu bunu vermiştik. Peki bir sonrakine devam edelim. Devlet Bahçeli için bugün işin ana damarı çözüm süreci. Bahçeli çözüm sürecinde ısrarlı. Tavizsiz bir şekilde ısrar ediyor ve bu süreci aksatacak her şeye karşı tavır alıyor. Buradan yola çıkarsak diğer detayların bu tablonun içinde nereye yerleşeceği belli olur. Bahçeli şu anda Türklerle Kürtlerin tek millet olduğu bir projeyi yürütüyor. Var mı devamı? Bakın bunu ilk defa ifade ediyorum ama inandığım bir şey, çözüm süreci dediğimiz şey Türklerin ve Kürtlerin tek millet olduğu bir projedir. Peki. Hayır, devam burada. Tek millet mi? Evet. Bir ulus devletin tek ulusunun olduğu bir proje. Yani aslında yüz yıllık ulus devleti biz yeniden inşa ediyoruz diyor. Ve Bahçeli'nin de bir erken seçime Türkiye'yi götürebileceği ihtimalini yine ifade ediyor bu röportajda.